Arkadaşlar herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS 21'de abonelerle karşılaşmalar yapıyoruz. Ara ara sizlere işte Discord'dan davet linki göndermiştim. Biliyorsunuz açıklama kısmında zaten davet linki mevcut. Oradan Discord'a gelip benimle irtibata geçebilirsiniz. Müsait olduğumuz zamanlar sizlerle maç yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şu an 2-3 arkadaşımızla bir abone maçı yapacağız. Dostluk maçı yapacağız arkadaşlar. Basalım bakalım, başlayalım. Kim gelecek, ne yapacağız, ne edeceğiz? Güzel bir maç olsun diyoruz. Kodumuza girdik arkadaşlar. PKAA olarak. Tabi bu kodu her zaman kullanmıyorum. Onu baştan sizlere belirteyim arkadaşlar. Galatasaray'ı tutan bir rakibimizmiş. Güzel. Bizim abonemiz arkadaşlar. Discord'dan bize ulaştı.
And Corona.
İşte beraber maç yapmak istediğini söyledi.
Down to Tony.
Biz de kendisini tabii ki de kırmadık. Müsait olduğumuz zamanlarda sizlerle maç yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
This is Hazard.
Şimdi Ronaldo ile sıyrıldık. Kaleciyle karşı karşıyayız. Bir tane ilk dakikalarda golümüzü atalım Ronaldo ile.
It's a keeper. They all count.
Fazla da tabii ki de böyle hani sevinmeye falan hırsa gerek yok.
A few centimetres one side, and it would have surely bounced back into play.
Bu bir dostluk maçı, sizlerle oynadığımız,
But it's a great finish.
aramızda yaptığımız muhabbet amaçlı karşılaşmalar arkadaşlar.
Fernandez. Good ball.
Tabii ki de böyle işte hırs mırs yapmayacağız.
They have the ball again.
Yenmek yenmek, yenilmek hiç önemli değil.
Here's Ronaldo. Well timed there.
Yenebiliriz, yenilebiliriz.
Great now.
Onlar önemli değil arkadaşlar.
This could be costly. Great chance here.
Hatta ben bazı çok güçsüz ikinci golü de attık bu arada dakika 11'de.
This is a world-class finish.
Fazla da atmayalım. Çok güçsüz rakiplere kendi kaleme de goller attım. Sevdiğimiz bir arkadaş, güzel muhabbeti olan bir arkadaş. Baki dayıydı yanlış hatırlamıyorsam ismi Baki'ydi herhalde.
Ball by the referee's assistant.
Bakalım. Dakika 14, 2-0 öndeyiz arkadaşlar. Güzel abonelerle yani sizlerle maç yapmak da zevkli oluyor arkadaşlar.
He's headed the ball forward.
Onu söyleyeyim. Yani ben zevk alıyorum. Sonuçta başkalarıyla oynamışız, sizinle oynamışız.
Griezmann.
Hiç önemli değil. Yani sizinle oynadığımız zaman daha çok zevk alıyoruz ama pardon abi, pardon. Orada bir kayarak müdahale ama gelişine şut vurayım dedim. Şeye gitti yani, adama kaydı. Yani bu A tuşuna hem şutu hem de kayan
Finds his teammate.
tuşu ayarlayana sövmek lazım. Yani benim bir suçum yok maalesef. Fernandes. Şimdi Fernandes sağ kanada oynadı. Alaba orayı kapatıyordu ama Falcao.
Here's Falcao.
Falcao kaldırdı topu. Bir çalım önündeki rakibine. İçeride boş bir arkadaşını aradı. Alaba izin vermedi buna. Griezmann.
Good ball.
Griezmann kayarak müdahale vardı. Mükemmel sıyrıldık. Hocam oyun takılıyor. Oyun takılıyor abi.
He got that pass all wrong.
Oyun takılıyor. Bu oyun takılmalarını son zamanlarda çok yaşıyorum arkadaşlar.
That's not like him at all.
Öyle söyleyeyim. Sizde de var mı? Yani benim internetimden mi kaynaklanıyor? Oyunun genel bir sıkıntısını bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz sebebini.
Can it back inside?
Sizde de oluyor mu olmuyor mu onu da yazabilirsiniz. Belki inanmazsınız ama 11. sezonda arkadaşlar 5 maç üst üste bundan dolayı kaybettim. Gerçek söylüyorum.
Confident pass.
12. sezona geri düştüm. 5 maç üst üste kaybettim. Gol bile atamadım.
Steps up to steal the ball.
Pozisyon bile bulamadım, öyle söyleyeyim.
Lovely bit of skill. Great chance here.
Yani kaleciyle karşı karşıyayız bu arada. 3-0 dakika 43.
He's given a brace.
Yani oyun güncellendikten sonra bu tarz takılmalar çok olmaya başladı.
Let's see that one again. We're only going to have 1 minute of stoppage time now.
Bilmiyorum sizde de öyle mi yoksa sadece bende mi öyle?
We're back underway here.
Yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar. Şimdi Hazard.
And he plays the ball back.
Geriye döndü Alaba.
Dediğim gibi benimle karşılaşmalar, maçlar yapmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmında Discord linkimiz mevcut arkadaşlar.
And there's the half-time whistle. Great display of football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Oradan Discord'a gelip irtibata geçebilirsiniz. Discord'umuz daha sıfır, yeni açıldı. Elden geçecek bir düzenleme olacak Discord'da.
Well, it's 3-0.
Onu da bilgisini vereyim.
Surely no chance for a comeback the team.
Geldiğiniz zaman böyle boş bir yer gibi görebilirsiniz.
Well.
Zaten boş bir yer. Sadece işte müsait misin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun tarzında muhabbetlerin yer aldığı bir alan.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Şu an için bizim için Discord. Güzel bir pas verdik bu arada Messi'ye. Griezmann.
At the striker's feet.
Oraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Beraber maç yapmak için müsait bir zamanda sizlerle karşılaşmalar yapabiliriz.
Oh, wonderful delivery here. The referee calls play back for an offside.
Gün içinde genelde işte böyle yayın, video, montaj tarzı işlerle uğraşıyorum. Gece saatlerinde falan müsait oluyorum genelde. Gündüz de müsait olduğum zamanlar oluyor.
And he's won it back for his team.
Onları sizlere iletiyorum arkadaşlar. Oradan siz de müsaitseniz beraber oynayabiliyoruz bu şekilde. Aynı zamanda
Sends it long.
sorular soranlar oluyor. Merak edilenleri cevaplıyoruz orada. Onun da bilgisini vereyim. 3-0 öndeyiz. Dakika 60'a kadar geldik. Arkadaşımız aslında güzel oynuyor bu arada, onu söyleyeyim. Yani elinden geleni şu an yapmaya çalışıyor arkadaşlar ama Firmino ile uzaktan bir şut.
Back towards the centre. He's got a goal in his sights. And speed that
Güzel bir şut çekti ama evet, kızmakta haklısın.
No tactical change here then.
Güzel bir şut çekti ama <laughs> kaleyi tutturamadı. Biraz daha gitseydi yani %100 gol atardı diye düşünüyorum.
He's onside here.
Firmino öyle attı şimdi çalımı. Evet, gidiyor.
Nifty bit of... It could be a chance here.
Yine çok uzaktan kardeşim.
Goalkeeper.
Biraz daha gitmen lazım. Onu söyleyeyim. O kadar uzaktan şutları kaleci Courtois 97 geni var.
What a ball.
Firmino efsanevi bir oyuncu olabilir ama siyah bile değil, yemez yani o kadar uzaktan şutları.
Oh, it's a clear chance. It's Ronaldo!
4-0 oldu.
Interception. He's broke home with the score.
Dakika 72'lerde hat-trick yaptı Ronaldo.
Oh, we won't tire of seeing that one again. Great stuff.
Söylediğim gibi arkadaşlar, yani bu arkadaşlarımızın takımları birazcık güçsüz. Elindeki imkanlarla gerçekten bu kadroya göre güzel oynuyorlar yani, öyle söyleyeyim.
And the referee gets the game going again.
Bak az önce defansımı benim iki kere yakaladı mesela.
Suarez.
İleriden çekmeyip de biraz gitseydi bence ikisini de atardı.
Good distribution.
Şu an 3-2 olabilirdi. Ben o ara 4. golü atamayabilirdim falan.
Slide it into play. And the coach is changing things round.
Van Dijk'ı oyundan aldık. Onun yerine Alexander Arnold muydu abi? Kimdi o? Bakmadık bile. Çok önemsemediğim için oyuncu değişikliklerini şu an bakmadım arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Messi çalım atma denemesi sıyrıldı.
Oh, look at that showboating.
Önde bir rakibi daha var. Ondan da sıyrılırsa 5.
You've got to admire skill like that.
gol için kaleciyle karşı karşıya kalacaktı Griezmann.
Finds his teammate.
Kaldırdı topu.
Oh, that was nice. Oh, wonderful here.
Yine hareketler, çalımlar Ronaldo'ya doğru.
It's a goal. Moving forward the opposition can't cope with him.
Ronaldo 5-0 oldu dakika 84'te. Bastırmıyorum arkadaşlar aslında.
Chance to have a better look here.
Dediğim gibi işte kardeşimizin kadrosu birazcık kötü olduğu için yani elindeki imkanlarla bu kadar oynayabiliyor. O kadroyu bana versen ben de böyle oynarım yani. Bizim birazcık iyi, yani çok iyi oynamıyoruz tabii ki de. Biraz iyi oynuyorsak o da takımın güçlü olmasından dolayı arkadaşlar.
Suarez. And this really takes the pressure off the defence.
Onun bilgisini sizlere vereyim. Yoksa hani aman aman bir taktik biliyoruz. İşte yok şu şekilde paslaşıyoruz. Böyle geliyoruz kaleye falan.
Firmino shoots.
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Oh, so close there.
Takımımız güçlü olduğu için maçları genelde kazanıyoruz.
Time for a fresh player to enter the fray.
Daha böyle kendimize işte ben şu taktikle oynuyorum, çok süper işe yarıyor tarzında bir şeyimiz yok.
Keeper plays it short there.
Firmino'yla hadi git at kardeşim.
He's got the ball at his feet.
Geri çekiliyorum şu an. Git at.
Free kick the team
Oğlum gidip atsana. <laughs> 5-0 Baki'yi yenmiş olduk.
raring to go.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Her zaman yine oynayacağız arkadaşlar. Bu sadece bir kereyle kalmayacak. Zaten bu üçüncü maçımız arkadaşlar. İki tane daha maç yaptık Baki ile. Bu üçüncü karşılaşmamızı. Yani üçünü de kazandım ama işte dediğim gibi yani biraz daha gelişme aşamasında olduğu için, kadrosu biraz zayıf olduğu için maçı kaybetti. Aslında güzel oynuyor. Ama yine ilerleyen zamanlarda tekrar oynayacağız. Ara ara oynuyoruz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Siz de beraber oynamak istiyorsanız açıklama kısmında Discord linki var. Oraya gelip oradan bilgileri alıp beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, bir kardeşimizle daha şu an maç yapıyoruz arkadaşlar.
The home team have been announced.
Abonelerimizle yapmış olduğumuz karşılaşmaları sizlere yayınlıyorum.
Play a 4-4-2 formation.
Can diye bir arkadaşımız, o da Fenerbahçeliymiş. Benim takımım da şu an Fenerbahçe. İki Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Tamamen dostluk çerçevesinde olan bir karşılaşmaya başladık bakalım.
Picked up by the defender.
Koulibaly de şimdi top. Birbirimizi tebrik ettik. Başarılar diledik. Karşılaşmaya başladık. Ronaldo'dan Messi'ye. Messi sıyrılma çabası, yerde kaldı.
It's Messi with the ball.
Griezmann'ın önünde kaldı. Ona da bir kayarak müdahale var ama Griezmann sokuluyor. Bir pas denemesi orada. Kayarak müdahale. Can birazcık sert başladı karşılaşmaya.
This is Hazard.
Olsun. Canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Benden gol yememek için kayarak müdahaleler yapıyor tabii ki ama bu şekilde kırmızı yersin dostum.
Ball's the finish. The celebrating style of the liking. Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Kırmızı yiyip yani eksik kalmanı istemem tabii ki de. Tamamen 11 kişiyle karşılaşmayı tamamlamayı isterim.
Played short by the keeper.
Öyle söyleyeyim. Bu arkadaşımızla da iki tane maç yapacağız. Duruma göre bakalım hangisi zevkli olursa onu yayınlarım sizlere.
It's with the defender now.
Belki bunu, belki bundan sonrakini.
Oh, really good passing there.
Bu ilk maçımız. Hangisini istersek bakalım onu yayınlarız arkadaşlar. Belki de özet geçebiliriz iki maçı da.
Safety first, back to the goalkeeper.
O şekilde de yapabiliriz. Şimdi kaldırdık topu Sterling.
Hanging on. Here's Ronaldo.
Ondan Ronaldo'ya. Ondan Griezmann'a doğru bir pas.
Finds his teammate.
Griezmann ortada boş Messi'yi gördü.
It's Messi with the ball.
Messi sokulma çabası ceza sahasına kaldırdı topu.
He must shoot.
Kaleciyle karşı karşıya.
This is a world-class finish.
Dakika 20'de 1-0 öndeyiz. Golün ismi Lionel Messi arkadaşlar. Güzel bir gol oldu. Dakika 20'de attık golü. Bakalım maç sonunda neler değişecek skorda hep beraber göreceğiz.
To affect this game. That's good link-up play.
Van Dijk.
And it's Ronaldo.
Şimdi ondan Ronaldo'ya. Messi'ye doğru bir pas. Aranızda kadrosu benimle aynı olan, belki benden daha iyi olan ve benden daha çok yüksek sezonlara çıkmış, daha iyi oynayan arkadaşlar da var biliyorum.
That's out for a corner kick.
Onlar da gelebilirler. Onlarla da oynayabiliriz arkadaşlar. Kornerden bu arada 2-0 yaptık durumu. Dakika 20'de Sterling.
Good work there to get on the score sheet.
O arkadaşlarımızla da oynayabiliriz.
Manager continues. Oh, we need to see that goal again.
Dediğim gibi yenmek yenilmek önemli değil arkadaşlar. Maksat birbirimizi tartmak, işte karşılıklı maç yapmak.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Siz de yenebilirsiniz, ben de yenebilirim. İsterseniz gelin 10-0 yenin yani beni.
Passed well.
Benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Hani bende öyle bir şey yok. İşte yenilirim, rezil olurum tarzında öyle bir endişe, korkum <laughs> yok arkadaşlar.
Finds his teammate.
İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yenebilirsiniz.
Oh, well intercepted.
Sıkıntı yok. Bekliyorum yani herkesi. Bu hodri meydan değil tabii ki ama abonelerle maç yapmak bana daha çok zevk veriyor. Öyle söyleyeyim.
Discord'dan haberleşip ona göre müsait olduğumuz zamanlarda maçlarımızı yapabiliriz arkadaşlar.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Şimdi sağ kanada doğru Messi'ye gelecek mi?
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Gelmedi. Kim var abi orada? Edinson Cavani. Cavani'nin ayağından söktük aldık.
Good ball.
Ronaldo. Ronaldo kayarak müdahale geçmedi. Uzaklardan bir şut denemesi Ronaldo.
Ronaldo. Oh, so close there.
Kaleyi tutturamadık. Kaleyi tuttursak belki 3-0 olabilirdi.
Let's take.
Beklemediği bir anda önünde kaldığı için kornere vurdu arkadaşlar.
Ball is swung into the danger.
Ronaldo kullandı. Griezmann yükseldi. 3-0 oldu 45+1'de.
Great technique there.
Bu sefer de Antonio Griezmann'la golü buluyoruz.
Placed his head past the goalkeeper.
İlk yarıda 3-0 oldu durum. Dediğim gibi yani böyle işte aşırı sevinmeyeceğim arkadaşlar.
And we're back underway here.
Çünkü sizlerle oynuyoruz. Aşırı sevinecek bir şey yok. İkinci yarımız başladı arkadaşlar. Cavani ile şu an ceza sahasına sokuldu.
And here's a chance.
Tehlikeli geldi.
Cavani in space.
Kaleyi tutturamadı.
No player's gone into the book yet.
Kaleyi tuttursaydı durum 3-1 olabilirdi. Erken dakikalarda bir de 3-1'i bulursa bence şansı hala devam edebilirdi arkadaşlar.
Lovely passing here.
Tabii biz de hani o kadar bastırmıyoruz. Salıyoruz biraz.
Nifty bit of footwork there. Here's Ronaldo. Great And he's right into the assist.
3-3 beraberliği yakalayabilirdi yani demek istediğim o. Avantajı bıraktı hakem ama orada Griezmann Van Dijk'ın önünde kaldı. Van Dijk durumu 4-0'a getirdi.
Messing about there, clean finish.
Abonelerle maçlar gelsin mi arkadaşlar video olarak, yoksa sadece aramızda oynayıp videosunu çekmeyip sizlere yayınlayalım mı yayınlamayalım mı, bunları da belirtirseniz seviniriz arkadaşlar.
Game back underway. Passed well. Great chance here.
Moting şu an kalecimizle karşı karşıya kaldı ama onu da atamadı. Kaleci Moting'e çarptırdı. Koulibaly var orada.
Koulibaly.
Uzaklaştırdık şimdi topu. Van Dijk, Seko.
Got that pass all wrong. That's not like him at all.
Seko'dan araya bir pas.
Missed challenge there.
Chiellini, Sterling. Griezmann'dan Ronaldo'ya bir pas.
Cut it back inside.
Fırsat vermediler Ronaldo'ya. Ha, onu diyordum arkadaşlar. Yani sizlerle oynadığımız maçları böyle yayınlayalım mı? Bunun serisi gelsin mi? Tabii ki de oynamaya devam edeceğiz beraber.
Well timed then. Great defending.
Bunu YouTube'da yayınlayalım mı? Yoksa sadece kendi aramızda oynayalım geçelim mi arkadaşlar?
Oh, well timed.
Ben sizler kendinizi burada görmek isterseniz ve değişiklik olsun, içerik olsun diye sizleri de yayınlamak istedim.
Good ball. And there's the shot. Ooh, quality defending there.
Tabii ki de son karar sizin arkadaşlar.
Good distribution.
Onu söyleyeyim. Şimdi Sadio Mane kaptı topu.
Good clean chip. Oh, Mane!
Uzaklardan bir şut denemesi. İkinci direk üst üste.
Oh, he's hit the woodwork.
Direklere geçemedik burada.
And he's given possession away in a dangerous place.
Ronaldo Sterling'le oynadı. Bir de onunla deneyelim bakalım. Şut uzaklardan ama penaltı.
Can he finish it? No doubt there. That's a penalty.
Yani bir boşluk bulsaydım şutu atacaktım ama boşluğu bulamadık maalesef. İki tane üst üste direkten döndükten sonra Umana kırmızı kart gördü ve penaltıyı kazandık.
The ref sent him off. It's a red card. So much pressure.
Penaltılarda genelde adamın üstüne atıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Benimle beraber oynarsanız eğer 5-0 oldu skor. Eğer benimle beraber oynarsanız genelde adamın üstüne atıyorum.
He was able to convert.
Ama tabii bunun garantisi yok yani. Baştan <laughs> söyleyeyim onu.
Players are eager to get the game going again.
Abi adamın üstüne atıyorum dedin, gittin sola attın, beni kandırdın demeyin.
Nicely played.
Şans işi artık o an canım ne isterse.
Oh, well intercepted.
Yani ben genelde bahsediyorum. Genelde adamın üstüne atıyorum.
The striker picks it up.
Online'larda aslında genelde adamın üstüne atıyorum.
Yine avantaja verdi. Orada yine bir faul vardı. Avantaja verdi.
Lovely bit of skill there.
Kayarak müdahale devam ediyor.
Here's Ronaldo.
Kırmızı zaten görmesi geç bile kaldı. Çünkü oyunun başında çatır çutur kayarak başladıydı Can. Şimdi 90 artı 3. dakikalar. Ronaldo, Griezmann 6.
Distribution.
gol için bastırıyoruz şu an. Messi, Mane, Sterling. Ya 5 tane atmışken 6'yı da atayım dedim. O yüzden bastırıyorum arkadaşlar son dakikalarda. Yoksa kardeşimizin canı sağ olsun yani. Yenmiş, yenilmişiz hiç önemli değil. Bir maç daha yapacağız. İkinci yarı sona erdi. Bir maç daha yapacağız. Bakalım ikinci maçta skorda bir değişiklik olacak mı arkadaşlar? Hep beraber görelim. Geçelim abi hızlı bir şekilde. Devam et kardeşim. Bas. İkinci maçımızı yapıyoruz şu an. Sahaya çıktık arkadaşlar. Yine iki Fenerbahçe aynı takım. Can'la karşı karşıyayız. Karşılaşmaya başladık. Bu sefer fazla bastırmayacağım arkadaşlar.
Finds his teammate.
Biraz fırsat tanıyacağım kendisine. Ronaldo ile sıyrıldık. Sanchez girdi. Müdahaleyi bozdu. Müdahaleyi yaptı.
Confident pass.
Pozisyonu bozdu. Şimdi kim var abi? Kevin De Bruyne. Ondan sol kanada doğru Griezmann. Griezmann içeriye doğru. Cristiano Ronaldo 1-0 mı geliyor? Dakika 10. 1-0 arkadaşlar. Bir tane attım ama fazla bastırmayacağım, öyle söyleyeyim.
Take another look at that.
Maç sonunda bakalım kazanan kim olacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz.
Celebrations are over.
Bu arkadaşımız da iyi oynayan bir arkadaşımız ama işte kadrosu zayıf olduğu için elinden bu şekilde geliyor.
To admire skill like that.
Yani o kadroyu bana verseler şu an ben de bu şekilde oynarım. Gol bile atamam. Çünkü adamlar zayıf arkadaşlar. Yani suç sizde değil. Takımın zayıf olmasından kaynaklanıyor. Yani siz kötü oynamıyorsunuz.
Now De Bruyne.
Onu bilin. Öyle söyleyeyim. Bakari. Derinlemesine bir pas düşüncesi. Cavani kaptı topu, ilerliyor. Chiellini bozdu pozisyonunu. Alaba'ya doğru attı. Top şimdi Griezmann'da. Griezmann orta yuvarlakta sol kanadı düşündü. Bir sağlı bir sollu geliyor Griezmann. Üst üste hareketli çalımlar. Orada kaptırdılar yine. Ronaldo faul yaptı. Eyvah, kırmızı gördü adam. Foster kırmızı gördü erken dakikalarda. Topun gerisinde Ronaldo var arkadaşlar. Bu şekilde ayarladık. Bu şekilde basit bir vuruş yaptık. Kalecinin üstüne doğru Wilson.
Forced the goalkeeper into an excellent save.
Kaleci Wilson rakibimiz erken dakikalarda kırmızı gördü. Bu maçı kendisine hediye edelim o zaman. Bu maçı kendisine hediye edelim arkadaşlar. İlk maçı zaten kazanmıştık. Biliyorsunuz 5-0. Erken dakikalarda kırmızı gördü. Bu maçı kendisine ben hediye etmek istiyorum.
Throw in here.
Bakalım. Ama şu an ona hissettirmeyeceğim bunu. Kendisi oynasın. Golünü atsın, kazansın arkadaşlar. Ronaldo Kaleciye döndü. Uzaklaştırdı, uzun oynadı kaleci Cavani'ye doğru. Cavani. Moting. Moting'den kapıyoruz.
Good clean challenge.
Sergio Busquets.
Steps up to steal the ball. Good distribution.
Martinez. Sağ kanattan bindiriyorlar. Şöyle bir döndü Martinez. Boşta arkadaşını aradı. Yine aynı noktaya geldi. Yine geriye dönüyor. Kaptırıyor bu sefer. Çok oynarsan kardeşim bilgin olsun.
Poor attempt to win the ball.
Topu kaptırırsın.
Not a good challenge.
Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Çok oynamayın.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Topla çok oynadığınız zaman her zaman kaptırırsınız. Üçer tane oyuncu değişikliği yaptık. İkinci yarıda ikimiz de 3 oyuncu birden değiştirdik arkadaşlar. Ya %10 takviye bastık, el alışkanlığı. <laughs> Maalesef el alışkanlığı. Ama dediğim gibi kendisine bu karşılaşmayı hediye edeceğiz arkadaşlar. Erken bir dakikada kırmızı gördü ve ilk maçı zaten kazanmıştık. İkinci maçı kendisine hediye edeceğiz.
Chiellini has the ball.
Courtois kendi kalemize yanlışlıkla gol atıyoruz. Kaleci Courtois kendi kalesine attı diyor. İzliyoruz arkadaşlar pozisyonu.
This goal here is a real howler. Let's hope the player can pick himself up after this one.
Burada geriye bir pas verdi ama Courtois yanlışlıkla kendi kalesine vuruyor. Durumu 1-1'e getirdi Can.
Always sad to see a player put the ball in his own net.
Şimdi top Koulibaly'de.
He'll be happy to make it up to his team now.
Koulibaly.
Played back to the goalkeeper.
Courtois. Bunu bilerek attık arkadaşlar.
It's every player's worst nightmare.
2-1.
The ball into his own net.
2-1 şu an kardeşimiz önde. Karşılaşmada 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçiyor.
Back underway, but how will this team respond?
Griezmann. Şimdi Sterling'de.
That's good link-up play.
Bir tane de kendisi atsın. Durum 3-1'e getirsin.
He's so skillful on the ball.
Ondan sonra bakalım karşılaşmayı dediğim gibi kendisine hediye edeceğiz ama kardeşim bu şekilde kayma.
That's a bit slick, really. It's going to be a free kick.
Bak ikinci kırmızıyı da yedin. Aynen.
There can be no complaints. A straight red.
Normal karşılaşmalarda da bu şekilde kayarsan online'larda <laughs>
It's Ronaldo against the goalkeeper.
maalesef yani maçı kazanamazsın, öyle söyleyeyim. Şimdi topun gerisinde Ronaldo var. Şu şekilde ayarladık. Free kick'ten üstten out arkadaşlar. Kaleyi tutturamadık maalesef.
Let's have another look.
Ronaldo'nun şut farklı şekilde out'a çıktı.
How out of character.
Kaleyi tutturamadı. Ronaldo da kaleyi bir tutturamıyor kardeşim ya.
He normally buries those.
Kaleci Bilson. Kaleci Bilson kale vuruşunu kullandı.
Keeper put his boot behind that.
Chiellini var orada, indirdi kafayla Mane'ye.
Here's Mane.
Mane kaldırdı topu, şöyle bir baktı.
He's unstoppable with the ball.
Kafayı da kaldırdı. Boşta bir arkadaşını aradı. Sıyrılma çabası. Yine kayarak müdahale.
Oh, wayward pass.
Griezmann çok kayıyorsun.
Normally so accurate with his distribution.
Çok kayıyorsun bak. Çok kaydığın için imkanı yok. Ya şu an istesem tabii ki de atarım da imkanı yok bak.
Good distribution. Oh, a very badly timed challenge.
Yine kırmızı görecek misin? Görmeyecek herhalde. İyi. İyi bari kırmızı görmedi.
Making the goalkeeper work from here.
Bu şekilde normalde de mi kayıyorsun bu şekilde bilmiyorum ama yani bana amacı tabii ki de bana gol attırmamak için elinden geleni yapmaya çalışıyor arkadaşlar. İnşallah normalde de bu şekilde kaymıyordur. Çünkü elinde oyuncusu kalmaz yani bu şekilde kayarsa devamlı. Kafayla indirdi şimdi Seko. Seko'dan Cavani'ye. Sol kanattan bindiriyor. Üçüncü gol için. Üçüncü golünü de at kardeşim, rahatla. Güzel bir pas orada.
Hands behind that.
Moting'in önünde kaldı. Durum 3-1 oldu. Kaleci Courtois'dan büyük bir hata.
Back of the net. What a great goal.
Tebrikler. 3-1 oldu arkadaşlar durum.
Dakika 76'da.
3 goals to 1 now.
Güzel.
Good ball.
3-1 kardeşimiz öne geçti. 1-0'ın geriden gelip 3-1 öne geçiyor arkadaşlar. Güzel karşılaşma. Şimdi Sterling'de.
Sterling
Griezmann. Ondan Ronaldo, Muhammed Salah düşüncesi.
finds his teammate.
Yine kayarak müdahale.
He could be punished for that mistake.
Griezmann ileriye doğru attı.
It's into the box. Griezmann.
Griezmann'dan bir kafa kornerden ve güzel bir gol oldu. Durum 3-2'ye getirdik. Bundan sonra atmayacağız arkadaşlar.
Let's see a replay of that crucial goal.
Bu şekilde devam etsin bakalım. Bu şekilde devam etsin, atmayacağız.
Players have finished celebrating. There we have it.
Evet, son düdük geldi arkadaşlar.
The true not departments for this team.
Bu karşılaşmayı 3-2 kaybettik. 2 kırmızı kartı olan arkadaşımız 1-0 geriden gelip karşılaşmayı 3-2 kazanmayı başardı.
Great performance by this player. He fully deserved to be named man of the match.
Geçiyoruz. Can'ı tebrik ediyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Geçiyoruz 3. abonemize arkadaşlar. Evet, 3. maçımıza da başladık arkadaşlar. 3. 4. maçımız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bundan bir önceki karşılaşmayı kazandık.
The home team have been announced.
Bu 6-0 kazandık. Bu maçta kendi kaleme 3 tane gol atacağım arkadaşlar.
Could be an activation.
Bakalım 3-0'dan çevirebilecek miyiz karşılaşmayı?
And he plays the ball back.
Şu bir, kendi kalemize atıyoruz.
He got the record play there.
Yine abonelerimizden bir tanesi Emre diye bir arkadaşımız. Ama aynı zamanda kendisini şahsi olarak da tanıyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde oynamamda bir sakınca yok. Yani aramızdaki muhabbetten dolayı söylüyorum. Hani abonelerle işte dalga geçiyor tarzında düşünmeyin.
They're kicking off after that goal.
Öyle bir şey yok.
Will they change their approach to this match, though?
Az önceki maçlar normal ciddi karşılaşmalardı. Bunda
What was he doing? Well, they're few and far between these days, and this goalkeeper here is a real howler.
kişisel olarak, şahsi olarak görüştüğüm hem aynı zamanda da takipçim olan bir arkadaşımız. Bu şekilde kendisine fırsat tanıyorum yani.
Let's hope the player can pick himself up after this one.
Yapacak bir şey yok. 2-0 şu an yeniliyorum. Dakika 4. Messi kullandık santrayı.
He was unlucky there.
Bir tane daha atalım abi.
The manager won't be best pleased, but these things happen.
Kaleci Courtois. Kalesine doğru 3-0 oldu. Dakika 7'de 3-0 gerideyiz arkadaşlar. Bakalım 3-0'dan bu karşılaşmayı çevirebilecek miyiz?
Let's see replay of this one. What on earth was he doing?
Bence 3 tane kendi kaleme yeter. 4 de atabilirim de bakalım. Çevirebilecek miyiz arkadaşlar? Böyle bir tolerans tanıdım kendime. Bu 3-0'dan karşılaşmayı kazanabilecek miyiz?
Oh, he's got it all wrong there. A bad own goal.
Şimdi başladık. Normal oyunumuza başladık arkadaşlar.
Lovely passing here.
Şimdi Cristiano Ronaldo. Oyun bu arada hafiften yine takılıyor. Sizlere geliyor mu bilmiyorum.
It could be a chance here.
Sokulduk ceza sahasına doğru 3-1 oldu.
Teammates swarming.
<laughs> Dakika 12.
Rightly so. Great stuff.
Durum 3-1 arkadaşlar.
That was really well taken.
Güzel.
Here's how they did it.
Yani erken yedi.
The celebrations are over as the ref starts the second half.
Biraz daha korusaydı 3-0'ın üstüne yatabilirdi bence. 3-0'ın üstüne yatıp karşılaşmayı kazanma ihtimali var.
Nicely played.
Top çevirebilirdi. Bastıracak büyük bir ihtimalle, öyle 3-0'a yatacak bir insan da değil yani.
Some really fluid passing on display.
Dediğim gibi normal özelde de görüştüğüm bir insan.
Sterling.
Kendisi şimdi Ronaldo'ya doğru Griezmann, Hazard, Callejon.
That's great determination. He got that pass all wrong.
Callejon Hazard mücadelesinde Callejon kazandı topu.
That's not like him at all.
Orada müthiş bir depar geldi Koulibaly'den.
Safety first, back to the goalkeeper.
Topu kaleciye kazandırdı. Griezmann indirdi kafayla Ronaldo'ya. Attı kaldırdı topu Ronaldo.
He's unstoppable with the ball.
Griezmann'a doğru çapraz pozisyonda geçmedi. Bailly var orada, uzaklaştırdı.
And it's back to the keeper.
Ter Stegen çok bekletti ayağında, kaptıracaktı ama zamanında yine
Good ball.
Hata yapmadı. Uzaklaştırdı. Şimdi Messi sıyrılıyor. İkinci çalım. Ronaldo mu abi o? Kim o? Messi mi? Cristiano Ronaldo durumu 3-2'ye getirdi arkadaşlar.
Exciting player. Let's see that one again.
3-0 biliyorsunuz. Kendi kalemize atmıştık. Şimdi de durumu 3-2'ye getirdi.
So we're back underway. I wonder how on to his teammate.
Alaba indirdi kafayla. Kime doğru? Varane'a. Varane uzun oynadı. Chiellini var orada ama kaleci Courtois'ya kadar top geliyor.
It's back with the goalkeeper.
Yani abonelerle, sizlerle, takipçilerimle maç oynamak güzel arkadaşlar. Oynarken zevk geliyor ama hani maçı anlatırken, bu şekilde konuşurken yani çok fazla sevinmediğimiz için, hani bu bir dostluk maçı, bu bir arkadaşlık maçı olduğu için anlatma tarzımızdan biraz mahrum kalıyoruz yani.
Farley with a tap. Now that was close. It's with the striker now. He showed a bit too much to the opposition there.
Anlatma olayı zevkli olmuyor ama maçı sizlerle oynamak zevkli oluyor.
Lovely bit of skill there.
Ne demek istediğimi anlatabildim umarım. Kayarak müdahale orada Messi.
Plays back to the goalkeeper.
Geçmedi. 45+3 son saniyeler. 3-2 gerideyiz arkadaşlar. İkinci yarıda neler yapacağız hep beraber görelim.
First half then, defending has been questionable at times.
Bakalım, bitti zaten ilk yarı. İkinci yarıya hızlı bir şekilde geçiyoruz. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Mata ile sağ kanattan ilerliyor arkadaşımız Koulibaly.
Looks to run with the ball.
Koulibaly'den Courtois'ya.
Back to the keeper.
Courtois uzun oynadı Ronaldo'ya doğru. Geçmedi Ronaldo. Geçti Ronaldo'ya. Messi. Messi'den Griezmann'a doğru güzel bir pas düşüncesi ama önünde kalmadı Griezmann'ın. Kim abi o?
Confident pass.
Robertson. Robertson uzun oynadı. Chiellini var orada. İndirdi Sterling'e. Sterling.
Distribution.
Güzel bir pas Ronaldo'ya.
And it's Ronaldo.
Uzaktan bir şut oradan gelişine atacaktım ama bir sıyrıldık orada. Bir gaza geldik. Durumu 3-3'e getiriyoruz arkadaşlar. Hat-trick yapıyor.
Great goal there.
3 golün 3'ünde Ronaldo attı abi.
He'll be hoping to add more to his tally now.
İyi güzel. Geç kardeşim.
And the coach is changing things round.
Juan Mata oyundan çıktı.
Really well worked, deserved goals from this player.
Rakibimiz oyuncu değişikliğini yaptı. Bu arada hemen santrada topu kaptırıyor.
Manager will be extremely pleased with his performance.
Havertz. Benzema.
Oh, well timed.
Callejon. Güzel kadrosu var. Onu söyleyeyim.
Has got it now.
Ama işte kadrolar zayıf olduğu için arkadaşlar. Yoksa güzel oynuyorsunuz ama kadrolar zayıf yani. Bu arkadaşımızla uzaktan bir şut denemesi bu arada kaleci Ter Stegen'de kaldı.
Griezmann. By the goalkeeper.
Bu arkadaşımızla yan yanayken de maç yaptık.
Nice work there.
O benim telefonumu aldı. Ben onun telefonunu aldım. Yani ben onun kadrosuyla oynadım.
Defenders are looking for the assistant, but the flag stays down.
O benim kadromla oynadı arkadaşlar. 4-3 bu arada. Dakika 70. O beni yendi mesela. Yani benim kadromla o beni yendi.
And here's the corner.
Kendi kadrosuyla ben oynadım.
Time for a fresh pair of legs here then.
Benim kadromla o oynadı. Yendi. Yani bu demek oluyor ki kadrolar eşit olmadığı sürece kimin iyi oynadığı veya kimin şanslı olduğu belli olmuyor arkadaşlar.
Taking the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal. Well, to win the ball back.
Kadrolar eşit bile olsa serbest vuruş.
Challenge there.
Kadrolar eşit bile olsa işte 3 maç yaparsın, 3'ünü sen kazanırsın. Daha sonraki 4 maçı ben kazanırım.
Well cut out.
İşte 2 maç berabere biter. Ne bileyim, örnek veriyorum.
Oh, that's a foul.
Yani bunu hep sen kazanmazsın veya hep ben kazanmam yani. Takımlar eşit olduğu sürece biraz şans faktörü de biliyorsunuz geçerli bu tarz oyunlarda.
Oh, this is good stuff.
Nicely played.
O yüzden işte sen iyi oynuyorsun, ben iyi oynuyorum tarzındaki şeylere, muhabbetlere kesinlikle ben girmiyorum arkadaşlar.
Oh, defended. Oh, a chance now to turn the defence into attack.
Ve herkesle de maç yapabilirim. Yenmek yenilmek hiç önemli değil. Önemli olan sizlerle güzel böyle farklı çekişmeli maçlar yapmak, karşılaşmalar yapmak arkadaşlar.
He's headed the ball forward. Here's Ronaldo.
Şimdi Muhammed Salah'tan 4-3 bu arada, dakika 84.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Ronaldo güzel girdik.
It's Ronaldo. Full class for this player.
5-3 oldu durum.
He's untouchable.
Son saniyelerde 3-0 geriden gelip 5-3 öne geçiyoruz arkadaşlar.
Let's take another look at that.
Güzel bir gol attık Ronaldo'yla.
Time for a fresh player to enter the fray.
Van Dijk'ın yerine Alexander Arnold'u alıyoruz. Costa yine kaptırıyor ama kazandı, önünde kaldı Costa'nın. Alexander Arnold döndük kaleciye doğru. Sterling'de kaldı. Koulibaly. Koulibaly'den Muhammed Salah kaldırdı Ronaldo'ya doğru.
Ball.
Kalede Ter Stegen var.
He's onside here. Oh, it's a clear chance.
Sokulduk ceza sahasına, sağ boş Messi. Durum 6-3.
Shoots! That is a fantastic goal.
90 artı 6 son saniyelerde 6-3 öne geçtik arkadaşlar.
A chance to have a penalty here.
3-0 geriden gelip 6-3 öne geçtik. Dediğim gibi bu arkadaşımızla çok maç oynadık.
The referee gets the game back underway.
O benim kadromla beni yendi. Ben onu yendim falan derken o şekilde anlaşmayı sağladık arkadaşlar.
Sends it forward.
Abonelerle oynadığımız maçların devamı gelsin mi?
Lovely pass.
Bunu yorumlarda belirtiniz.
Time is going now.
Açıklama kısmında Discord linki var. Siz de benimle oynamak istiyorsanız Discord'a gelip irtibat halinde olup oynayabiliriz arkadaşlar.
There we have it. Full time in this friendly. The true test of striker for this team.
Müsait olduğumuz her zaman oynamaya açığız. Öyle söyleyeyim. Bu karşılaşmayı da kazandık. Sizlerle toplamda 3 maç yaptık arkadaşlar. Devamı gelsin mi gelmesin mi muhakkak belirtin. Fikirleriniz benim için çok önemli çünkü bekliyorum fikirlerinizi. Sizlerle oynadığımız maçların bugünlük sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.